Çita, kedigiller familyasının bir üyesi olup, diğer memelilerden daha hızlı koşabilmesiyle bilinir. Günümüzde türün çoğunluğu Güney ve Doğu Afrika'da yaşar. Çok küçük bir topluluk da İran'ın Horasan bölgesinde yaşamaktadır. on beş, on altı ve on yedinci yüzyıllara ait hükümdarların av sahnelerini gösteren minyatürlerde av yapan çitalar görülmektedir. Anadolu ve Orta Doğu'da zoolojik araştırmalar yapan İngiliz araştırmacı Charles Danford'un bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılına ait notlarında Birecik'in güneyinde bir şeyh tarafından kendisine canlı bir çita hediye edildiği belirtilmektedir. Türkiye'de on dokuzuncu yüzyıla kadar yaşamıştır. Vücudunda benekler ve gözlerinin altından ağzına ve çenesine inen siyah çizgiler vardır. Bu çizgiler güneş ışınlarını çeker ve böylece diğer yırtıcıların aksine günün en sıcak saatlerinde bile daha rahat bir görüş ile avlanabilirler. Dünyanın en hızlı koşan kara hayvanıdır. İsmi Sanskritçe'de benekli anlamına gelen Çitraka sözcüğünden gelir. Aslanlar gibi sürü halinde veya saklanarak avlanmak yerine, yüksek hızının avantajını kullanarak avlanan bir hayvandır. Sıfırdan yüz sekiz kilometre bölü saat hıza sadece üç virgül bir saniyede erişebilmektedir. dört yüz altmış metreden fazla koştuğu durumlarda vücut ısısı kırk altı derecenin üstüne çıkar ve bu da çitanın beynine zarar verebilir. Bu yüzden avlanma sırasındaki koşusu genellikle bir dakikadan daha kısa sürer. Uzmanlar dünyada on binden az vahşi çita olduğunu düşünmektedir. Dişi çitalar yirmi ile yirmi dört aylıkken ergenliğe erişirler. Öte yandan erkek çitalar bu sürece on iki aylıkken ulaşırlar. Buna karşılık cinsel birleşme üç yaşından evvel nadiren gerçekleşir. Çita yavrularında ölüm oranı yüzde doksandır. Genellikle sırtlan ve kartalların saldırılarına maruz kalırlar. Yavrular genellikle on üç yirmi aylıkken annelerinden ayrılırlar. Çitalar yirmi yıldan daha uzun süre yaşayabilirlerse de çoğu zaman ilerleyen yaşla birlikte azalan süratleri dolayısıyla daha kısa yaşarlar.